Şimdi Türkiye'de birçok toplumsal kesim, birçok dezavantajlı grup bir hak mücadelesi gerçekleştirdi. Tarih boyunca bakıyorsunuz. Siyasi meselelere girmiyorum. Fakat EYT kitlesi kadar ciddi anlamda bilinçli, dirençli ve iliklerine kadar bu hak mücadelesini özümsemiş, takibini yapan, bir araya gelen çok nadir kitle vardır. Güruh değil, bilinçsizdir güruhlar. Kitleler bilinçlidir. Benim EYT'li kaderdaşlarım da öyle. Asla unutma. Hadi bu soruları da sorun da görelim yiğitliğinizi. Buyurun. Temelde çıkış noktamız. Bir problemi çözerken yeni problemler, yeni mağduriyetlerin yaşanmaması, oluşturulmaması gerekiyor. Biz yaptık oldu. Seçim öncesi. Öyle mi? Hayır. EYT kitlesi çok net söylüyor. 8 Eylül 1999 Yaşar Okuyan Bey'in o kararı çıkartması, geriye dönük kanunsuzca işletilmesi. Düşünebiliyor musunuz? Geriye dönük. Hangi kanun geriye dönük işler? Ben 51 yaşındayım. Bir yıl daha bekleyeceğim. 10.000 gündür neredeyse çalışıyorum. Ya. Hadi. EYT direnci, toplumun iliklerine kadar işleyen bir hak mücadelesi. Gönül Boran ve arkadaşları, Berati Duruk Bey, Levent Atacan Bey müthiş bir direnç gösterdiler. En net bilgi gördünüz, Aralık ayında geliyor. Yeni yılda EYT yasası çıkmış olacak. Bana soranlara da net cevabı verelim. Şimdi bir muamma var. 10 formül masada. Finlandiya modeli, Almanya modeli. Bugün Vedat Hoca'dan öğreniyoruz ki 1'e düştü. Peki bu bir ne? Tek formül. Masanın üstünde teke düşen 10'dan 1'e. Yaş mı? 50 yaşın altındakiler olmayacak. 50 yaşın üzerine attıkça peyderpey mi olacağız? Prim günü mü? 5000 gün kadınlarda, erkeklerde 7000, 8000, 10.000 nedir? Ya da maaş kesintisi mi? Bakın açık söyleyeyim. EYT kitlesi bilinçli derken buraya bağlayacaktım. Yaşı formüle katarsanız insanlar tepki gösterecektir ve reddedecektir. Yani 8 Eylül 99 öncesi tüm hakların devri. 2. Prim gün, sen o bu gün bu yok öyle. Kafa karışıklığı yok. Günü de çıkartın. Hele maaş kesintisi. Kuş kadar maaş alıyor insanlar. Hayatta ayakta kalmaya çalışıyorlar. Bir de maaş kesintisi mi gelecek? Bunca yıldır bedel ödemiş insanlar. Reddediyorlar. Benden duymuş olun. Soru. Doğru formül hangisi? 8 Eylül 99 öncesindeki herkese haklarının teslim edilmesi. Şeksiz şüphesiz şu, bu, şu gerekçeler, şu clause'lar, şu SSA'lar konmadan açıklama bekliyoruz. O bir formül ne? Teke düşen formül.
Bunu bekliyoruz. Lütfen yeni mağduriyetler oluşmasın ve bir şeyi yaparken birçok şeyi de bozmayalım. Biz yaptık oldu, EYT mi çözdük işte denmesin. Çok ciddi bilinçli bir kitle var. Ben size söyleyeyim.